Duymamazlıktan geliyor.
Buyurun abi.
Bir şey söyleyeceğim mi?
Tabii.
Tanıştığımıza çok memnun oldum. İyi ki Kemal sizleri görmüş.
Pazarda.
Gerçekten
<laughs>
Her şey tanımakla başladı.
Gerçekten akraba sayıyorum artık sizler hepinizi.
Ben daha fazla seviyorum hatta. Bırak akraba.
Vallahi ben akrabamı daha çok seviyorum.
Çok teşekkür ederim hepinize. Hayırlı uğurlu olsun derim.
Fazla yağ çekmeyin.
Birliğimiz, beraberliğimiz inşallah devam eder.
Her zaman aynı. Evet.
Amin.
Amin inşallah.
Evet sayın arkadaşlar, biz de işte Kemal arkadaşımızın söylediği gibi bir sene önce Kemal'la tanıştık.
Eyvallah.
Bunun yanı sıra çok iyi arkadaşlıklar, dostluklar edindik. Kendi kardeşimiz kadar birbirimizi tutup ve seviyoruz artık.
Allah razı olsun.
Allah razı olsun.
Görüşmelerimiz inşallah daha fazla olur.
İnşallah.
Kulüp house'unuz hayırlı olsun.
Allah razı olsun abi.
Amin.
Biliyorsunuz her güzel olan şeyin bir de kötüsü vardır. Motor tehlikeli bir şey. Allah'tan ümidimiz kazasız belasız
Kazası.
Amin.
evde bekleyen eşlerimizi kötü anlarla, kötü haberlerle buluşturmadan her çıktığımızda düzenli bir şekilde eve dönmektir.
Amin.
Bunun adına sizleri de tanıdığım için güzel insanlara teşekkür ediyorum Kemal arkadaşımıza.
Biz teşekkür ederiz. Eyvallah.
Tekrar Besmeleyle Euzubillahimineşşeytanirracim.
Buyurun abi. Aynen biz
Bismillahirrahmanirrahim. Kulüp açalım. İnşallah hayırlı olur.
Hayırlı uğurlu olsun inşallah
Hayırlı uğurlu olsun abi.
Bu uzun bir zaman devam eder.
hepimize.
Bismillahirrahmanirrahim.
Hani kesmeyecektin? Kardeş.
Geleceği değil abi.
Biz de kesmiyor abi. Biz her şeyi kesiyoruz.
İsmail.
Jilet jilet.
Evet, biz de buraya gelmişken kulüp havuzumuz açılıyordu. Biz de kendi aramızda ufak bir hediye değil de ufak bir jest olarak size şöyle bir şeyler hazırlattırdık.
Allah razı olsun abi.
Bu bizden size ufak bir hatıra. İnşallah uzun zaman asılı kalır. Devamlı bizi burada gördüğünüzde hatırlayıp güzel anlarımızı
İnşallah. Yok. Çok teşekkür ederiz.
konuşursunuz. Bu da ufak bir maddi desteğimiz. Kendi aramızda, arkadaşlarımız arasında topladık.
Allah razı olsun. Sağ olun.
İnşallah işinize yarar. Bu da Siyah Sancak kendi kulübümüzde olduğu gibi burası da artık bizim bir kulüp.
Evet abi. Sizin yuvanız abi burası.
Evet, burayı da artık kendi evimiz olarak görüyoruz. Onun üzerine siyah sancağın yapışkanlarını hazırlattırdık.
Allah razı olsun abi.
Bu da benim kendi şahsıma size ufak bir hediyem.
Çok teşekkür ederim.
Allah razı olsun. Çok güzel.
Bunu da isterim ki burada asarsınız ve beni düşünürsünüz.
Tabii.
Abi çok anlamlı.
Kamil abicim.
Çok teşekkür ederim.
Bir ufak hediye daha var. Orada bir zarf vardı. Evet, evet. Burada da arkadaşlara ceplerinde bulunsun diye ufak kalemler hazırlattırmıştım. Kamil abicim. Artık sen bunu kendi aranızda halledersin.
Çok teşekkür ederiz. Eyvallah. Hallederiz. Çok teşekkür ederim.
Allah razı olsun abi.
Hayırlı olsun tekrar.
Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim.
Keşke biraz.
Abi Kemal sen de onu çıkar.
Artık bir aileyiz. Şu
Çıksın çaksın.
Doğru, seni nasıl?
Özcan nerede?
Seni Özcan nerede?
Özcan nerede? Ben bir okuyalım isterseniz abi.
Çekil getirsin.
Ne bağırıyorsun lan?
Ben bir şey getireyim, çakal
Duvarlar ama şey ya, beton yıkılabilir.
Ben çok sessiz bir insanım abi. Abi
Kolay
Bu istiyor, istiyor, 200 görüyor.
Kaptan düşsün.
Kemal abi gördün mü? Şurada bir yeni arkadaşımız daha bulunmaktadır.
Ham grubundan.
Tam grubundan. Şeyi transfer ettik. Murat abi bizim oraya paylaşıyordu artık. Değil mi?
Abiler, şunu bir dakika okuyayım da sizlere, çok güzel yazmışlar. Hey Atakan. Onlar serbest abi, onlar serbest.
Atakan.
Onlar duymuyor.
Onlar ileri kaptan olacak.
Baba konuşuyor.
Abi çok güzel. Ben bunu sizlere okuyayım. Dostluklar unutulmayacak kadar güzel ve sadece ender insanlarla yaşanacak kadar özeldir. Bremerhaven mekanınız hayırlı olmasını diler. İlk adımın daha nice adımlara vesile olmasını temenni ederiz. Siyah Sancak Ham İlhan Gezer abimiz.
Çok teşekkür ederim.
Allah razı olsun. Bunu en güzel köşe yaptınız abi. En güzel köşe yaptınız.
Bunu da şuraya bir